Yaptırmış babası Mehmet Emin Ziyai adını almış. Yeniden aile Ziyaioğulları olarak bilindiği için. Dedesi Muhammed Emin Efendi yine Nakibül Eşraf, Maraş Nakibül Eşraflarından El Hac, El Hafız, El Seyyid, El Hafız Muhammed Emin Ziyai Efendi. Maraş'ta Şeyh Adil Mezarlığı'nda metfun. Annesinin babasıyla Nuri Pakdil'in babası bir anlamda kardeş. Amcaoğlu amca kızıdır ikisi dolayısıyla. Nuri Pakdil'in babası burada esnaflık yaparken, tüccarlık yaparken, kapalı çarşıda manifaturacılık yaparken Şeyh Muhyiddin Efendi kardeşi, annesinin babasını demek istiyorum. Buradan bir rivayete göre bir kolej açmak üzere Halep'e gidiyor. O günlerde Halep'e bağlıyız çünkü biz. Bir rivayete göre de orada üniversitede, yani medresede öğretmenlik, eğitmenlik, müderrislik yapmasından dolayı Hatice Vecihe Hanım ve dayısı Cemil Pakdil orada doğuyor. Ve Maraş'a gelin olarak geliyor Hatice Vecihe Hanım. Mehmet Emin Ziyai Efendi'ye. Mehmet Emin Ziyai Efendi Arapçayı biliyor. Evde, Nuri Pakdil rahmetlinin ifadesiyle söylüyorum. Evde kalın ciltli kitaplar vardır. Bunlar Arapça kitaplardır. Bunları Türkçeyi Türkçe okur gibi, Türkçesinden okur gibi okur ve anlamlandırır Nuri Pakdil'in ifadesine göre. Annesi de zaten Halep'te doğmuş olmanın getirdiği bir sonuç olarak Arapçayı çok iyi derecede bilir. Evde hanım misafirlerine tefsir dersleri verir. Aile çok çeşitli badireler atlatır. Bu badirelerden ilki doğan çocukların bütününün vefat etmiş olması. Sadece Nuri Pakdil'in hafızasında iki kardeş var. Bu iki kardeşin birinin adı Mehmet Said, resmi kayıtlarda ama kendisi Sadi olarak söylüyor hep. Bir diğeri de Abdülkadir. Mehmet Said'in ya da Sadi Efendi'nin kendi ifadesiyle 1937'de Zatülcenp hastalığından öldüğünü söylüyor. Yani şey olarak ne diyelim ona, soğuk algınlığı ve zatüre. Zatüre hastalığından vefat ediyor. Çeşitli söylentiler var. Bu çeşitli söylentilerden bir tanesi evlilik olayının gerçekleştiği ilk gece vefat etmiş olması. Bir başka söylenti başka şekilde, çok önemli değil. Ama Nuri abinin söylediği üzere zatüre hastalığından vefat ediyor.
Sadi Efendi'nin 937 yılında zatürre hastalığından vefat etmiş olması ailede derin bir bunalımı da beraberinde getiriyor. Ve yine Nuri abinin bir ifadesinden öğrendiğimize göre şöyle söylüyor. Sadi'nin vefat ettiği gün bir yerde geçiyor kitaplarından bir yerde isim, kardeşi Abdülkadir doğuyor. Sadi'nin vefat edişiyle doğan Abdülkadir'i ve annesi amcasının evine götürüyorlar. Bir süre orada kalıyor. Sonra uzun yıllar, uzun yıllar Sadi'nin odasına hiç kimse girmiyor. Ve hiç ölümden bahsedilmiyor. Ölüm yok bu evde. Ölüm adeta hayatın dışında bir yerde konumlandırılan ve tutulan bir haldedir. Ölümden onun için Nuri abi rahmetli de bizim İzzet abi de çok iyi bilir. Bizim bildiğimiz kadarıyla, karşılaştığımız kadarıyla, görüştüğümüz kadarıyla ölümün öğüsünün dahi geçmediğini ben hatırlıyorum. Yani bu bir inkar anlamına bir tutumu içermez. Böyle bir hal vardır ortada. Abinin vefatıyla aile sarsılıyor. Çocuklarını okula vermek istemiyorlar. Ta ki 1943 yılına kadar ilkokula gönderilmiyor. 1943 yılında sınavlara giriyor. Belli gereklilikleri yerine getirebildiği veya getireceği anlaşılması üzerine Nuri Pakdil ilkokula 3. sınıftan başlıyor. O günün şartlarında öyle bir şey vardır. Sınavlara giriliyor ve 3. sınıftan devam ediliyor. Bu okula gitmediği devrede, yani 1930 doğumlu olduğunu söyleyenler de var. Resmi 34. Okula gitmediği süreç içerisinde evde Ahmet Kuşçu diye bir öğretmen geliyor. Bir yazarın notlarını okuyan arkadaşlarımız varsa o bir yazarın notlarında Ahmet öğretmen diye birinden söz eder. O Ahmet öğretmen diye söz ettiği kişi Ahmet Kuşçu'dur. Evde kara tahtası vardır. Adeta okulda gibi kara tahtaya yazılar yazdırır, dört işlem yaptırır ve aynı zamanda ona Kur'an da öğretir Nuri Pakdil'e. 1943'e kadarki süreç budur. Hatta 1943'ten sonra okula başlayınca arada kıyaslamalar yapmaya başlar. Ahmet öğretmen Nuri abi rahmetliyi görevlendirir. Görevlendirince o ödevlerini yerine getirirken kendi de çıkarır cebinden Kur'an okumaya başlar.
Okulda böyle bir şeyi görmez. Okulda böyle bir şey görmediği için yadırgar ve eve gelişlerinde hep annesine söz eder. Acaba der, öğretmenim bu kitabı okumayı bilmiyor mu? Bir gün hatta diyelim ki bir resimli kitabı alır, öper, başına koyar. Bu onda bir içrek bir durumu meydana getirir. Eline bir harita verirler. Bu atlasla uzun süre oyalanır. Radyo haberlerini dinlemeye başlar. İkinci Dünya Savaşı neticesinde hep ölüler dökülür adeta radyolardan. Başka bir şey yok. Bütün bunlar Nuri Pakdil'in kişiliğini etkileyen süreçleri beraberinde getirir. 1945'te ilkokulu bitirir. İlkokulu bitirdikten sonra ortaokula verilmez bunda da. Ortaokula gönderilmez, yine aynı kaygılar. Aileye yabancılaşır. Ailenin kültürüne, inandıklarına yabancı.